Gel gel gel. Gel dışarı gel. Dışarı gel. Dışarı. Haberlik yapıyorum, dışarı gel.
Gel dışarıdan
Gel dışarı. Abla sen.
Abla
Beni tanıyor musun? Beni tanıyor musun? Beni tanıyorsun değil mi? Dışarı gel. Dışarı gel. Dışarı gel. Dışarı. Dışarı gel.
Gel bak abinin anasını sikerim, dışarı gel.
Bir dakika oğlum. Dışarı gel. Dışarı gel. Dövemez. Dışarı gel. Dışarı gel. Dışarı gel.
Lan gel tamam gel. Şey yapma.
Gel lan gel.
Yapmayacağız. Gelsin.
Gel lan gel. Gel.
Lan gel oğlum gel. Sikerim Gel lan.
Sikerim Ahmet. Gel. Dışarı. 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 Al dışarı. Al dışarı. Al dışarı.
Ananı bacını Yapmayacaksın.
Dışarı. Çekil lan.
Abi. Ben ananı sikerim bir daha öyle artistlik yaparsın.
Dün saat 1 sularında videoda görünen siyahlı şahıs bir saat öncesinde o olaydan kliniğimize geldi. Kliniğimizde ürün mama olarak ürün aldı. Bu ürününü ödemesinde toplam 245 TL bir ücret geldi. Şahıs 400 TL verdikten sonra durum, yani maalesef kasamda bozuk para olmadığını, bu yüzden para üstü veremeyeceğimi dile getirdim. Kendisi bana bu aradaki 45 TL farkı IBAN yoluyla gönderebileceğini teklif etti. Ben de tamam dedim. Gayet uygun bir dille. Lakin dekontu gösterirseniz size nakit fişi çıkacağımı söyledim. Daha sonrasında beklemeye başladım. O da kendisi o esnada IBAN'ın görüntüsünü aldı ve WhatsApp üzerinden artık kime gönderdi bilmiyorum. Ücreti göndermesi için ricada bulundu. Beklemeye başladık. Sonra kendisi şahsın Dekontu beklemek zorunda mıyım dedi. Ben de evet dedim çünkü en başında söylediğim gibi nakit fişi verecektim kendisine. Daha sonra vazgeçip kendi kendine iyi o zaman 200 daha verdi. Toplam 400 TL siz bana borçlu kalın dedi. Ben de tamam uygundur dedim. Parayı aldım. Daha sonra tam giderken geri dönüp siz neyi ima ediyorsunuz dekont göstermekle? Ben kaç yıllık müşterisiyim buranın. Bu nasıl bir şey? Ne ima ediyorsunuz tarzından konuşmalar yaptı. Ben de şahsen kendisine bu herhangi bir şey değil, herkese yapılan rutin bir protokol. Sonuç olarak fiş vereceğim. En başında söylemiştim zaten. Bunu herkese yaptığımızı söyledim. Burada hani şu kadar sürelik müşteriymiş gibi bir durum söz konusu değil. Sadece rutin bir protokol. Daha sonra bunu anlattım. Bu tekrardan anlattığım şeyleri anlamayıp gene aynı şekilde laflar etmeye devam etti. Ben de sinirlenip parasını geri uzattım. Dedim ki paranı geri al, paranı istemiyorum. Daha sonrasında almama istedi. Parayı uzattığım halde almadı. Bu esnada birbirimize sözlü olarak sürtüştük. Daha sonrasında bir saat sonra o resimde görülen şahıs yanında tanımadığım, görmediğim, hayatımda bilmediğim iki kişi daha gelip kliniğe girip beni zorla çıkarmaya çalıştılar. Çıkmayınca darp etmeye başladılar, yumruklar atmaya başladılar. Daha sonrasında tekme yüzüme geldi kendimi korumaya çalışırken. Orada bu burnum kırıldığını hissettim zaten. Orada bu sesi aldım. Orada burnum gidince biraz dengem de kaydı ve beni düşürdüler 3 kişi. Daha sonra sürükleyerek kliniğin dışarısına çıkardılar. Konuşmaya çalıştılar. Sonra da çıkarken tamam hadi şimdi git nereye şikayet ediyorsan et. Ben buradayım, gelip aldır beni dedi ve çekti gitti arabasına bindi. Olay sonrasında zaten panik butonuna basmıştık. Polis geldi olay bitiminden sonra. Tamamıyla polisler geldi. Hastaneye götürüldü. Daha acil durum darp raporu çıkarıldı. Tomografim çekildi. Daha sonrasında karakola gidip karakolda ifademi verdim. Bugün ise kat'i hekim raporunu alıp emniyet güçlerine teslim edilmesi üzere adli vakada talepte bulundum. Avukatımızla da görüştük. Kocaeli Veteriner Hekimler Odası bu konuda bana yardımcı oldu. Teşekkürlerimi sunarım. Bana bir avukat tahsis etmelerine yardımcı oldular. Avukat beyle de görüştük. Bu durumun arkasını bırakmayacağım.
Ne ben, ne meslektaşlarım, ne bu sektördeki herhangi bir kişinin bu şekilde sürekli psikolojik şiddet görmesi, fiziksel şiddet görmesi artık durdurak bilmiyor. Şiddet günümüzün maalesef modası oldu. Bu durumun artık son bulması gerekiyor. Son bulması için elimden ne geliyorsa ardına arkasına koymadan yapacağım.
Kaç günlük rapor aldınız?
Şu an tekrardan rapor almaya gideceğim. Çalışamaz raporu almaya gideceğim. Doktorun verdiğine 10 gün, 15 gün almayı düşünüyorum. Çünkü kafamın bu ön tarafını komple neredeyse hissetmiyorum. Nefes alırken zorluk çekiyorum. Sürekli ağzımdan nefes alıyorum. Burnum komple tamamen tıkalı durumda. Burnumdan nefes alamıyorum. Kafa kısmında ciddi ödemden ötürü şiddetli ağrı var. Geceleri uyuyamıyorum ağrıdan ötürü. Sadece ön tarafından değil, arka tarafından da darbeler aldım. Onun da ağrısından ötürü ciddi ağrılar çekiyorum. Ve uyku problemleri yaşıyorum. Bu durumu da doktorla görüşüp 10-15 gün rapor alacağım. Radyoloji raporuna göre burnun üst kısmında fraktür olarak kırık tespit edildiği yazıyor. Kulak, burun, boğaz ve problemi konusunda. Ayrıyetten buralarda çatlaklar olduğunu da söyledi. Ve iç tarafında açılma var. Dudağın içlerinin ön tarafında. Onlar da zaten tek tek işlendi.
Dün saat 13 sıralarında Çayırova ilçemize bağlı bir veteriner kliniğimize darp olayının gerçekleştiğini üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız maalesef. Son zamanlarda giderek artan veteriner hekime artan şiddetin günden güne farklı boyutlara taşındığını görmekteyiz. Aslında toplumda giderek artan bir şiddet söz konusu. Hayvan sağlığı, halk sağlığı, çevre sağlığını bir arada götüren, yürüten, 7/24 mesai mefhumu gözetmeksizin mesleklerini yapan meslektaşlarımızın bu şekilde darp edilmesi, iş yerlerinde darbe uğraması maalesef ki bunları üzüntüyle karşılıyoruz. Bizler veteriner hekimler, sağlık çalışanı maalesef sayılmamaktadırlar ve buna bağlı olarak da sağlıkta şiddet yasasına yararlanamadıklarından kaynaklı herhangi bir ileri bir aşamada işlem yapılamamaktadır. Veteriner hekimlerin ivedi bir şekilde sağlıkta şiddet yasası kapsamına alınması gerekmektedir. Buradan vekillerimize, meclisimize seslenmek istiyorum. Özellikle veteriner hekimlerimizin sağlık sınıfına sayılmaları ve sağlıkta şiddet yasası kapsamına alınmaları gerekmektedir. Bizler yönetim kurulumuz olarak bugün meslektaşımızın yanındayız. Gerek hukuksal anlamda, gerekse manevi anlamda meslektaşımıza yapabileceğimiz her konuda destek olmaya hazırız ve hukuki süreci de sonuna kadar da avukatlarımız aracılığıyla da takipçisi olacağımızın tüm kamuoyuna bildiririz.